Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben şablon çalışmasına devam ediyorum. Ee, bu şablonumuz ise farklı simgeler. Ee, gördüğünüz gibi bir önceki videom bir üstteki şablonumuzdu. Ee, hem ördük hem anlatımını yaptık. Şimdi ise burada gördüğünüz gibi e, bu noktalar şu şekilde noktalar halinde göstermişler. Bu ters. Bu yuvarlaklarımız ise e, arttırma işareti, yani ajur işareti arkadaşlar. Şu boşlukları ise boşluklar ise düz ilmelerimizi ifade ediyor. Şu işaretler ise bu yatay e, verevine işaretler ise kesme işaretlerini. Bu sağ kesim, bu ise sola kesim. Bir de burada üçgen kaz ayağı şeklinde üçgen var burada. Bu üçgen simgesi ise şöyle anlatalım. Bu üçgen üç tane ilmeği bir kez bir edip kesiyoruz. Kes. Bunun simgesi de bu. üç ilmeği birlikte kesme işareti bu. Şimdi ben yirmi dört tane ilme attım. Bu yirmi dört ilmeği şu şablonumuzu çalışacağım. İnşallah becerebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir tane ters ilme örüyorum. Burada bir, iki, üç tane düzümüz var. bir, iki, üç. Bir tane kesimimiz var. Soldan sağa doğru keseceğiz. Soldan sağa doğru kesiyoruz. İki tane ters var. bir, iki. Bir tane ajurumuz var. Yani arttırmamız, dolamamız. Bir tane düz. Bir tane tekrar ajur, yani dolama. İki tane ters. Bir, iki.
Bir, iki tane ters ördükten sonra burada sağdan sola doğru bir kesim yapacağız. İlmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Sağdan sola doğru bir kesim yaptık. Aradaki boşluk ise bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş düzden sonra aynı şekilde soldan sağa doğru bir kesim yapacağız. iki tane ters, bir, iki tane ters, bir tane arttırma. Burada bir tane düzümüz var. Bir de kenar ilmeğimizi örüp dönüyoruz. Bundan sonra arkadaki sırada bakın sadece noktalar var. Başka bir şey yok. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Şimdi buradaki ikinci sırayı çalışacağım. Yine aynı şekilde kenar ilmeğim. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki tane düz örüyoruz. Bir tane sağa doğru bir kesim yapıyoruz. Hemen yanından bir, iki tane ters örüyorum. Bir, iki tane ters ördüm ve bir tane düz örüyorum. Bir tane ajur artma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir düz, bir artma, bir düz, bir düz örüyorum. Bu düzden sonra iki tane ters örüyorum ve hemen sola doğru bir kesim yapıyorum. Şu işaretimiz. Sola doğru bir kesim yapıyoruz. Ve burada bir, iki, üç tane düzümüz var. bir, iki, üç. Bu üç düzden sonra tekrar sağa doğru bir kesim daha yapacağız.
İki tane ters, bir tane düz ve bir tane ajur. Bir tane düz, bir tane ajur ve arkadan ise tersi ters, düzü düz öreceğiz. Şu önde ters olan arkada düz, arkada ters olan önde düz olacak. İki tane düzümüz, diğer ilmelerimiz tamamen arkada ters olarak örülecek. Evet, yine ön sıradayım. Bir tane düzüm var. Burada bakın bir tane düz var. Tekrar bir kesme, iki ters, bir defa daha kesiyorum. Bu kaçıncı kesişimiz? Bir, iki, üç defa kesim yapmışız. Tekrar aynı şekilde bir, iki tane ters, bir, iki tane düz, bir, iki tane düz, bir ajur, bir tane düz, tekrar bir ajur. Bu ajurlarımız artma işaretlerimiz. Bir, iki tane daha düz, bir artıyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir tane daha, iki tane düz, iki tane ters ve tekrar burada üç olan düzümüz şu kısım burası, bir tane düz kalacak ve sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şurası şimdi bir tane de soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. İki tane ters, iki tane ters, iki tane düz, bir artma yapıyorum, ajur yapıyorum, bir düz ve kenar ilmeği. Arkadan aynı şekilde tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bu iki tane tersimiz, bir, iki, üç tane ters, iki tane düz, Arada artmış olduğumuz ilmeler dahil arkada tamamını ters olarak örüyoruz. Evet, değişik değişik simgeler var arkadaşlar. Bu tamamlayayım, inşallah tekrar göstereceğim size. Motifimi tamamlayayım. Şimdi şu kısımda, şu sıradayız. Burada bir iki tane ilmemiz kaldı. Bu ilmeği sağa doğru kesiyorum. İki tane ters örüyorum ve bir, iki, üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz. Ortada aynı şekilde bir ajur, tekrar bir tane daha artıyorum. bir, iki, üç, bir, iki tane ters. Şimdi burada şuradayız. Şu an şu işareti yapacağız. Bu işaret yönünü çeviriyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği üçünü bir ederek kesiyorum. Tekrar bir, iki tane ters, bir, iki, üç tane düz. Şurası bakın bir, iki, üç. Burada son bir artış yapacağım. bir, iki, üç, dördüncü ajurum olacak ve örüp bırakacağım. Evet. Arkadan aynı tarif ettiğim gibi tersi ters, düzü düz öreceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şu kısma kadar olan kısım. Şu şekilde. Şimdi bunun devamını yapacağım. Burada ilmeler yer değiştiriyor. Kesmelerimiz buradaydı. Şimdi bu tarafa geçiyor bakın. Ajurlarımız buradaydı. Bu tarafa geçiyor. Şimdi tekrar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Kenar ilmelerimi örüyorum. Burada bir tane düz ilme var. Örüyorum. Bir tane artma yapıyorum. Bir, iki tane tersim var. Bir, iki tane tersim var. Burada iki ilmeği bir ederek sola doğru bir kesim yapıyorum. Kestikten sonra aradaki kalan ilmemizi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. beşten sonra bir kesim daha yapacağız. Soldan sağa doğru keseceğiz. Bakın burada iki tane ilmem kaldı ve bu ilmeği arkadan girerek soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane başına atıyorum. Burası şu kısım. İki tane tersten sonra hemen bir artma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artma daha yapıyorum. Bir düz, bir artma, iki ters, bir, iki tane ters ve burada bir tane sağdan sola doğru bir kesim yapacağım. Ve kalan ilmem bir, iki, üç. Aynı şu köşede olduğu gibi şu köşe şu köşe olmuş oluyor ve üç tane ilme öreceğiz. bir, iki, üç tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örüp arkadan ters ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Yine aynı şekilde bir tane düz örüyorum, bir tane artma yapıyorum, bir tane düz, iki tane ters. Bakın burada iki tane ters, yanından hemen bir tane daha kesme yapıyorum. Kestim. Bir, iki, üç tane düz. bir, iki, üç tane düz, bir kesim daha, iki tane ters. Şimdi buradan iki tane ilmeği bir ettim, sağa doğru kestim ve yanından hemen bir, iki tane ters. Bakın iki tane ters, bir tane düz, başına bir tane atıyorum, bir düz örüyorum, başına atıyorum, bir tane düz ve bir, iki tane ters, iki tane ters, bir tane daha kesim yapıyorum. Arada iki tane ilmem kalacak. Bir tane kesim yaptım. Bir, iki tane düzüm kaldı. Örüyorum ve arkadan aynı şekilde. Evet, yine aynı şekilde bu kenardaki bir ilmemiz, bakın şu şekilde kenarda bir ilmemiz var. Başına tekrar atıyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Bir, iki tane ters örüyorum ve iki ilmeği bir edip sola doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Arada bir tane düzümüz kaldı.
İki ilmeği bir ediyorum. Tekrar aynı şekilde bu sefer sağa doğru kesiyorum. Ve iki tane ters, bir, iki tane, iki tane düz, başına atıyorum. Bir düz daha, bu şu kısım. Bir tane daha, bir, iki tane düz, iki tane ters, iki ilmeği bir ederek sola doğru kesiyorum. Bir tane ilmem kaldı burada. Bir düz ilmeği örüp arkadan ise tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet, şimdi ise yine bu son sıramıza geldik. Bakın, düz örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra buradaki düz ilmeği örüyorum. Şu kısımdayım. Bir tane artış yapıyorum. Bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç tane düz. iki tane ters, bir, iki tane ters ördükten sonra üç ilmeği bir edip kesiyorum. Yönünü çevirip bir, iki, üç ve tekrar bir, iki tane ters, iki tane tersten sonra üç tane düz, bir, iki, üç. Bir tane artışımız var şurada. Bir düz, bir arttırıyorum. bir, iki, üç ve iki tane ters örüyorum. bir, iki. İlmeğimin yönünü çevirerek tekrar yanındaki ilmeğiyle birlikte kesiyorum ve bir tane tersim var. Bakın kestim. Arkadan tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şablonumuzun, şu şablonun örgüsü de bu şekilde. Bu şekilde ördüm. Tam şöyle biraz daha tam şey yapayım. Evet. Bu şekilde. Diğer birkaç tane daha şablonum var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada kesimler farklı gösterilmiş. Şuradaki tomurcuklar yuvarlak olarak gösterilmiş. Ajurlar ise yine aynı şekilde ajur olarak gösterilmiş.
Ee, şurada ise bu modelimizde ise daha farklı gösterilmiş. Kesimler düzler kare halinde gösterilmiş. Kesimler yine üçgen halinde gösterilmiş. Ee, şu şablonumuz ise evet kareler ve üçgenler halinde gösterilmiş. Dediğim gibi değişik değişik simgeler kullanıyorlar. Evet arkadaşlar, elinizde böyle şeyler varsa bana atın, inşallah çalışmaya çalışayım. Bugünkü projenin de sonuna geldim, bitirdim inşallah Allah'ın inayetiyle. Ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hayırlı günler diliyorum.